Poyraz, çok canım sıkılıyor. Birlikte oyun oynayalım ister misin?
Dedim ne oyun oynayalım?
Hmm, saklambaç oynayalım mı? Çok eğlenceli olur. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam, saklambaç oynayalım. Aa, Leo da oynasın mı bizimle?
Oynasın.
Tamam, o zaman Leo, sen, ben üçümüz saklambaç oynuyoruz Poyraz, tamam mı?
Tamam.
Kim ebe olacak peki ilk önce? Kim sayacak?
Ben sayacağım.
Tamam, hadi o zaman gel gidelim yerimize. Sen say, biz de Leo ile birlikte saklanalım Poyraz, olur mu?
Olur.
Evet, burada sayabilirsin istersen.
Tamam, burası duvarda.
Tamam, hadi gel bakalım Leo. Beraber gidelim, Poyraz saklan saysın, biz de saklanalım.
Bir.
on beşe kadar say Poyraz, tamam mı?
Tamam.
Tamam, yavaş say ama.
Bir.
Ay, hemen saklanmamız lazım. Nereye saklansam acaba? Aa, ben bu tamir çantasının içine gireyim. Poyraz beni burada bulamaz. Ben hemen buraya saklanayım. Evet, heh, kapattık. Oo, ben nereye saklanacağım ya? Ben nereye saklansam acaba? Ben de gideyim de şu yastığın arkasına saklanayım Poyraz gelmeden. Tamam, saklandım. Evet, bakalım Poyraz bulabilecek mi? Oo, Poyraz, saklambaç mı oynuyorsunuz anneciğim arkadaşlarınla?
Evet.
Evet, nereye saklandılar acaba? Kiminle oynuyorsun?
Pepe, Pepe'yle ondan sonra ne oynar?
Ee, Pepe ve Leo ile mi oynuyorsun? Nereye saklandı acaba bu yaramaz kuzular? Bak bakalım bir ara bul. Nereye saklanmış olabilirler? Her yere bak Poyraz. Ara bul. Evet, yastığın arkasında da yoklarmış.
Aha gördüm.
Nerede gördün?
Bu yastığın arkasında.
Bak bakalım bir orada mıymış? Bak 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 bak. Aa, Leo buradaymış. Oo, buldum beni Poyraz. Hemen ebelemeye gitmeliyim. Hemen sobelemeliyim. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Ben sobeleyeceğim ya. Ben sobeleyeceğim. Oo, tüh ya, sobeleyemedim. Poyraz sobeledi. Kaybettim. Acaba Pepe'yi bulabilecek mi Poyraz? Çok merak ediyorum. Pepe neredesin? Çok güzel saklanmışsın. Pepe bulamıyor seni Poyraz. Nerede olabilir anneciğim Pepe? Nereye saklanmış olabilir? Onu da ara bak. Leo'yu ne güzel buldun. Hadi bak bakalım bir. Nerede olabilir? Hmm, diğer yastıkların arkasına da bakabilirsin istersen. Evet. Orada mı? Aa, burada da yokmuş. Ah seni yaramaz Pepe. Nasıl saklandın böyle Poyraz seni hiçbir yerde bulamıyor. Pepe, Pepe neredesin?
O mutfağa saklanmış olabilir mi?
Mm-mm. Çünkü saklanma yeriniz sadece burasıydı. Mutfağa giderse kaybeder. Biraz daha bak bakalım bir nerede olabilir. Bak bakalım bir anneciğim.
Aha gördüm.
Aa, Pepe'yi de buldun Poyraz. Sobelemen lazım. Aa, yakalandım ya. Beni burada hiç bulamazsın zannetmiştim Poyraz. Şuradan bir çıkmaya çalışayım. Oh, oh, çıkamıyorum ya. Oy, sıkışmışım buraya Poyraz, çıkamıyorum. Bana yardım et. Poyraz, bana yardım eder misin? Oh, tamam, kurtardın beni. Hemen ben de koşup sobeleyeceğim. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Allah, Allah, Allah. Evet, aa, sobelendim. Leo da sobelendi, duydum. Hadi o zaman şimdi ben sayıyorum. Siz Leo ile birlikte saklanın, tamam mı Poyraz?
Tamam, bu sefer Leo'yu alayım.
Tamam, al Leo'yu hadi. Ben sayıyorum şimdi. Başlıyorum Poyraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum sobe. Bulamayan ebe. Allah Allah. Nereye saklandılar acaba? Hemen gidip bakmalıyım. Benim saklandığım yere saklanmış olabilirler mi? Aa, zaten benim çıktığım gibi duruyor burası. Buraya saklanmamışlar. Aa, ses duydum bir yerden. Eyvah! Aa, Poyraz sobeledi ya. Poyraz, nereye saklandın sen?
Çadıra saklanmıştı. Mutfakta çadır vardı.
Aa, çadırın içine mi girdin saklandın?
Evet, Pep şeyi de o, oraya götürdü.
Öyle mi? Leo da mı orada? Hemen gidiyorum, Leo'yu ben bulacağım. Bir bakalım Leo çadırın içinde mi?
Onun, onu çadıra koymadım ama.
Bakalım. Aa, Leo çadırda yok mu?
Yok.
Hemen bakalım acaba Leo'muz neredeymiş? Aa, Leo, gördüm seni, masanın altındasın. Hemen seni sobelemeliyim. Aa, sobe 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 sobe. <laughs> Ben sobeledim Leo. Şimdi sıra sende. Ben seni sobeledim. Poyraz zaten kazandı. Şimdi sen sayacaksın Leo. Sıra sende.
Leo eblemişti sen ucundayken, buradayken.
Hayır Poyraz, ben ebeledim ya.
Ben burada hızlıca buradan, buradan böyle ebeledim.
Aa, ben de ben ebeledim zannettim. Sevinmiştim çok. Ne yani şimdi gene ben mi ebeyim?
Bu ebe.
Leo mu?
Evet.
Tamam, hadi o zaman şimdi biz saklanalım. Leo saysın, tamam mı Poyraz?
Tamam.
Çok eğleniyorum ben. Sen de çok eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Tamam, hadi o zaman Leo saysın, biz de gidelim. Hemen saklanalım. Yuhu! Koş Poyraz, koş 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 koş.